Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Sağlık Bakanlığı 3658 sürekli işçi alımı ile ilgili kura çekim tarihi ile ilgili önemli açıklama yaptı. Bu videomuzda onun detaylarından bahsedeceğim. Öncelikle Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü resmi sayfasına giriyoruz. Gördüğünüz gibi duyurularda 3658 sürekli işçi alım kurası hakkında duyuru diye ilan yer almaktadır ve bu ilana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu sene ilk kez 81 il tek günde çekilecek. Yani 27 Mayıs saat 10'da kura çekimi başlayacak. Açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı YouTube hesabından canlı olarak yayınlanacaktır. Saat 10'da başlayacak ve 18'de sona erecektir. Tüm iller aynı gün çekilecektir. Üstüne basarak söyleyelim. Sonrasında kura sonuçları aynı gün, yani 27 Mayıs saat 22'de de işçisonuç.sağlıkbakanlığı.gov.tr adresinden öğrenilebilecektir. TC'nizi girip sorgulama yapabileceksiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi 81 il, il plaka koduna göre sırayla çekilecektir. İlk olarak Adana, yani 01 ile başlayacak. 81 Düzce ile sona erecektir. Ona göre canlı yayını takip edebilirsiniz ama üstüne basarak söyleyelim, canlı yayını takip etmenize gerek yoktur. 27 Mayıs saat 22'de işçisonuç.sağlık.gov.tr adresinden TC'nizi girerek saat 22'de öğrenebileceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Hem sonuç linkini hem de YouTube kanalının linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Canlı yayın 27 Mayıs saat 10'da başlayacaktır. Üstüne basarak söyleyelim, 81 il aynı gün çekilecektir. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.